Şimdiki görüntüler bir polis kovalamacasından. Saat gece yarısından hemen önce. Polis ekiplerinin şüphelendiği bir araç dur ihtarına uymayarak kaçmaya başlıyor. Zigzaklar çizerek polisleri yanıltmaya çalışıyor.
The officers watching this tape get only a quick glimpse of the man behind the wheel.
Fakat bir süre geçtikten sonra demir çitlerden inanılmaz bir şekilde sanki bir anlığına soyutlaşmış gibi öylece geçip gidiyor. Hemen arkasındaki polis aracı kamerasından çitlerin halen olduğu gibi durduğu görülüyor. Bu olay Amerika'da bir dönem ghost car yani hayalet araba olarak konuşuluyordu.
Merhaba. Yine komplocu kanallar tarafından paylaşılan bir görüntünün perde arkasındaki gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışacağız. Bir süre önce Nygma kanalında paylaşılan videoda bu görüntülerin açıklanamadığından bahsedilmişti. Videoda bir polis arabasından kaçan başka bir araba görülüyordu. Uzun süren bir kovalamacadan sonra kaçan araba bir tel çite yöneliyordu ve bir anda telin arkasında yoluna devam ediyordu. Bu ilginç görüntü internette Ghost Car etiketiyle paylaşılmış ve ünlü olmuştu. Peki bu gerçek olabilir miydi? Hadi insanlar için hayalet nitelemesi kullanılabileceğini görmüştük. Ancak cansız maddeler de hayalet olabilir miydi? Bir televizyon kanalı bu görüntüleri incelemeye karar verdi. Olayı daha iyi anlayabilmek için canlandırma yapacaklardı.
So we're here in front of a fence that's almost exactly the same height. I mean, I'm six six, this thing's about six feet, same as the old fence we had over there.
Bunun için videodaki gibi bir tel çit kullanmaya karar verdiler.
And what we're going to do is remove some of the fasteners on the fence, which Officer Daniels said were missing. You can see up here where we've got it secured, it's really sturdy, really rigid.
Çitin üst kısmı sabitlenmiş ancak alt kısmı sabitlenmemişti.
But down on the bottom, we've taken off the bottom uh, fastener, and what we're going to do is drive the car through it and hope that
Açık bırakılmıştı. İşte bu durum videodaki etkiyi yaratacaktı. Tellerin içinden geçip gitme etkisini. Araba tam çitten geçerken telleri yukarı kaldıracak, böylece de çitin altından geçmiş
Variables, but if we've calculated this correctly,
Well, if he, if he goes straight through it, we've pretty much debunked the myth of the ghost car, haven't we?
olacaktı. Geçtikten sonra da teller tekrar eski haline dönecekti. İşte deney başlıyor.
looks like we're about ready to go.
All right. Michael, ready? In three, two, one.
Her şey tam da orijinal videodaki gibi gerçekleşiyor. Araba tel çitin altından geçiyor ve polis çite yaklaştığında ise tel çit kapalı gibi görünüyor. Görüldüğü gibi internette paranormal, açıklanamayan görüntü gibi sunulan videolar denemeye tabi tutulduğunda onların hiç de öyle olmadıkları ortaya çıkıyor. Gerçekler o kadar da heyecan vermediği için kimsenin umrunda olmuyor. Ama biz bu kanalda gerçekleri anlatmaya devam edeceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere.